Soru şu: sülük kusturulur mu veya tekrar kullanılır mı? Halk arasında bilindiği gibi sülükler kan emerek değil, enzim salgılayarak tedavi ederler. Yani emdiği kandan ziyade salgılamış olduğu enzimlerle tedavi ettiğinden dolayı sülüğün kusturulup tekrar kullanılması sadece kan emeceğinden dolayı çok bir fayda sağlamayacaktır. Ama şöyle bir olay var. Normal boy bir sülüğün sülük 3 ayda emdiği kanı sindirmiş olur. Sindirdiği kanın da şöyle bir avantajı olur. Mesela sizde bir hastalık var. Sizden emdiği kanla o hastalığın kanını da emmiş oluyor sülük. O emdiği kandaki hastalığa antikor üretiyor. Böyle bir avantajı var. Sülüğün metabolizması emdiği tüm hastalıklara karşı aşı oluşturuyor bünyesinde. Onun için sülük ne kadar çok çeşit kan emerse enzim kalitesi o kadar yüksek oluyor. Şöyle diyebiliriz. Aynı kişide kullanacaksanız sülüğü tekrar kullanmanızda hiçbir sakınca yok. Hatta fayda var. Dediğim gibi sizdeki mevcut hastalık veya ileride oluşacak hastalığı, şu anda tahlil yaptırdınız, kanınızda hastalık çıkmadı. Ama Rabbim sülüğü o kadar güzel yaratmış ki metabolizmasında sizden emdiği kana antikor üretiyor. İleride oluşacak rahatsızlığınıza da antikor üretiyor. Sizden emdiği kanla kanı tahlil ediyor, analiz ediyor. Sizde oluşabilecek, ileride oluşabilecek hastalıklara da antikor üretiyor. Bir sonraki uygulamada, aynı kişide bir sonraki uygulamada o hastalıklara karşı size aşı yapmış oluyor. İleride oluşacak hastalıkları da engellemiş oluyor. Farklı kişide sülük kullanılması konusunda herhangi bir bilimsel çalışma benim bildiğim kadarıyla yok. Ama Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliğinde sülük tıbbi atık olarak değerlendirilir. Yani imha edilmesi gerekir. Benim görüşüm bu yönde değil. Sülük nesli hızla tükenmekte olan bir canlı olduğundan dolayı ve Allah'ın yaratmış olduğu bir mucize olduğundan dolayı tıbbi atık olarak değerlendirmeyip tatlı su, göl, gölet, kanal yakınınızda ne varsa oraya atılarak neslinin devam etmesi sağlanabilir. Tok sülük suyun içinde durmuyor. Toprağın içine direkt girip acıkıncaya kadar toprağın içinde yatıyor. Bu sebeple kullandığınız sülükleri bir göle, kanala veya kanalete atabilirsiniz. Kullandığınız sülüğü bir